Mükemmelliği paylaşmak için Avrupa'nın mükemmelleri Türkiye'de buluşuyor. Howard Behar, Turgay Durak, Mark Amblard, Dr. Erdal Karamercan, Galia Freiman Molinas, Dr. Mark Chassin, Catherine Tulpa, Mary Lindsay, Evrim Aras, Elif Çoban, Coşkun Aral, Selçuk Yöntem. Mükemmel liderlikle yönetim, çalışanlarla başarma, başarının arkasındaki kadınlar, otomotivde mükemmellik, sürdürülebilir bir gelecek yaratma gibi konuları 60 konuşmacı, 4 özel, 16 paralel oturumda 3000 katılımcıyla paylaşıyoruz. Fark yaratan öncü kuruluşlarımız Türkiye Mükemmellik Ödülü'nde buluşuyor. 22. Kalite Kongresi 12-13 Kasım 2013 İstanbul Kongre Merkezi.